Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar demek istiyorum. Biliyorsunuz yedinci feleğin manen sahibi olan peygamberler Hazreti İbrahim ve Hazreti Muhammed'dir. Tevhidin babasıdır Hazreti İbrahim ve lakabı Halilullah'tır. Allah onu dost edindi denir. Dost kelimesi veli kelimesiyle anlamını bulur Kur'an-ı Kerim'de ve elveli olan zaten Allah'tır. Tevhid manasını haleden, okuyan ve yaşayan bir birim zaten onun veli ismine ayna olmuştur. Çünkü hakiki veli olan Allah'tır. Ayet-i kerimelerde Hazreti İbrahim'in o dönemde, yani İslamiyet'ten önce Kabe'nin içerisinde bulunan üç yüz altmış puttan birini bırakarak diğerlerini kırdığı anlatılır. Ve o putları kırmakta kullandığı baltayı da büyük olan putun boynuna asmıştır. Sonrasında halk gelip bütün putların kırılıp darmadağın olduğunu gördüklerinde tabii ki direkt Hazreti İbrahim'i dillerine dolamışlardır. Çünkü o putlara tapınmamaları yönünde sürekli olarak halkı uyarmaktaydı. Başta babası olmak üzere. Ve kendisini sorguladıklarında belki o en büyük put yapmıştır diyerek onları aslında kendi inançlarıyla, bakış açılarıyla ne yapmıştır? Yüzleştirmiştir. Dikkat edin, Kabe'nin içindeki bütün putları kırıp sadece o en büyük putu bırakmıştır. Evet, o en büyük put da Hübel putudur canlar. Hübel putu da ay tanrısı olarak anılır. Mezopotamya'da milattan önce iki bin dört yüzlerde Sin adıyla anılmış ve Lat, Menat, Uzza da o ay tanrısı olarak tanınan Sin'in, yani Hübel'in kızları olarak anıla gelmiştir. Ve Kur'an-ı Kerim'de de zaten Lat, Menat ve Uzza şeklinde ifadesini bulmuştur. Ay tanrısı Hübel yahut da Sin olarak da biliniyor. Daha önce Sami kavimler arasında da baş tanrı olarak görülüyor.
Ve İslam öncesinde Araplarda da çok büyük saygı duyuluyor Sin'e, yani Hübel'e. Ve yinelemek istiyorum, Lat, Menat ve Uzza adlı dişil tanrıların yani tanrıçaların da babası sayılıyor. Ve diğer bir adı da nedir? Kabe'deki en büyük put yani El İlah putudur. Daha önce Hübel putunu kırmakla ilgili bir video yapmıştık. İnşallah şimdi de farklı bir yönüyle Hazreti İbrahim'le ilgili bu ayetleri değerlendirelim ve inşallah bir sonuca bağlayalım istiyorum beraberce. Çeşitli Arap kabileleri arasında bu ay tanrısına farklı isimler verilmiş. İfade etmeye çalıştık. Bunlardan bazıları Sin, bazıları Hübel demiş. Ve Kureyş'te de aslında bu tanrıya El İlah denmiş. Yani o en büyük put El İlah putu olarak ifade edile gelmiş. Yani Allah kelimesi İslamiyet'ten önce de aynı ile şu an söylendiği gibi geçiyordu. Çünkü dikkat ederseniz Muhammed Aleyhisselam'ın babasının adı dahi Abdullah idi. Yani Allah'ın kulu olarak ifadesini buluyordu. Ki Efendimiz'i Kur'an-ı Kerim inmeye başlamadan evvel babasının adı Abdullah olduğuna göre Allah ismi çok önceden aslında kullanılıyordu. Abdülkadir Geylani Hazretleri Allah'ı aşmayan bizden değildir buyurmuyor muydu? Acaba bu sözüyle ne ifade etmek istiyordu? Evet, birçok cana bu söylem çok ağır geliyor olabilir. Ama burada anlatılmak istenilen nedir? Bunu anlamak gerekiyor. Dikkat ederseniz Hazreti İbrahim'in kırmadan bıraktığı o put aslında Kabe'nin içinde o diğer putlar tamamen temizlendikten sonra kalan tek puttu. Ve bu put mana olarak belki de mutlak benlik putuna işaret ediyordu. Çünkü kırmadığı tek ve büyük put o idi. Dileseydi onu da kırar idi. Ve Hazreti İbrahim'in çok büyük duası var biliyorsunuz. Ayetlerle de sabit. Kendinden sonra gelecek olan Resul ve Nebi'yi işaret eden duası. Ve bu dua karşılığını buldu. Ve yedinci feleğin manen sahibi Hazreti İbrahim ve tevhidin kamil anlamdaki açığa çıkışı, yani son nokta olan Muhammedi Nur'un da açığa çıkışına vesile olan Hazreti Muhammed'le mühürlendi. Ve bu Hübel putunu, yani Elilah putunu da en nihayetinde Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sol omzuna çıkarak Hazreti Ali, yani ruhullah olan Ali, yüce olan Ali, kendindeki o ruh potansiyelinin pik yaptığı mana ile ne yaptı? Yıktı. Ve o en büyük putun yıkılmasıyla birlikteki Geylani'nin sözünde bahsi geçen o put ne olmuş oldu? Yerle bir olmuş oldu. Yani yıkılmış oldu. Rabbim Allah'tır canlar. Yani sekizinci cennet olarak tanımladığımız o ruhul azam boyutu, o sonsuz, sınırsız, zamansız, mekansız olan o inanılmaz hakikatimiz, arşın altındaki bu alemi, bu kesreti, bu dualiteyi, bu çokluğu var eder. Bu simülasyonu var eder. Hak olan arşın altında halk olarak görünür. Sonsuz, sınırsız olan, zamansız, mekansız olan, sonlu, sınırlı, zamana, mekana tabi olarak algılanır olur. Ve bu algıdan çıkamayan ve alemlerin Rabbine mana olarak temas edemeyen, birlenemeyen hiçbir birim Allah putunu yıkmış olmaz. Evet canlar, yıkmış olmaz o putunu hakikatinde. Mutlak benlik, külli nefse bağlantılı olarak açığa çıkıyor ve asıl kaynak da kutsi ruhu olan o külli akıldır. Ve arş sınırına dayandığınız anda Miraç hadisesinde Cebrail'in, yani o kutsi ruhun yahut da külli aklın geride bırakılması ile, yani aklın terk edilmesiyle hakikatimize Miraç nasip olur ve mir açılmış olur aslında. Ve ancak o zaman o en büyük olan put, yani el ilah putu, yani mutlak benlik putu da ne olmuş olur? Kırılmış olur. Yani ikinci secde gerçekleşmiş olur canlar bir yerde. Çünkü o külli akıl ve külli nefs hissedişi birimsel olarak algıda kişide cüzi akıl ve cüzi nefs hissedişini meydana getiriyor.
Yani birim öncelikle izafi anlamda ben varım, benim aklım, benim iradem var diyor. Sonrasında kalp makamına giriş aşamalarında belki de ne oluyor? Külli akıl devreye giriyor. Biz manası, birlik manası devreye giriyor. Ve bunun kemalinin yaşanmasıyla birlikte ne oluyor? En son noktada arş sınırına dayanıldığı zaman Cebrail son kez görülüyor belki. Ve en nihayetinde ne oluyor? O külli akıl, yani mutlak beni, o külli nefsi var eden, o hissedişi, o bakışı, o yaşamı var eden o akıl da bırakıldığında işte o zaman Allah, yani arşı altındaki bir dualite alanı, zahirde görünen doğu batı Allah olarak tanımlanan bu simülasyon aşılmış oluyor ve onun kaynağına, hakikatine belki de vakıf olunuyor. Ve birim kendini arş altındaki bir dualite alanında bulduğundan beden olarak Efendimiz gibi dilleniyor. Ve bütün sıfat aynası olarak tanımlanan bu simülasyonun içerisinde kendi varlığı da eriyor. Yani bu alem aynasında kendi varlığı da hiç oluyor. En nihayetinde kendi hakikatine temas gerçekleşmiş oluyor canlar. Ve tüm bu manalar birimde okunup, müşahede edilip yaşandığında yersel Kabe ve göksel Kabe bir olmuş oluyor. Yani yer ve gök ne olmuş oluyor? Birleşmiş oluyor. Ayet-i kerimede ne buyuruyordu Allahü Teala? Yer ve gök bitişikken bizim onları ayırdığımızı görmediler mi? Evet. Mana son derece açık. Hak olan halk olarak görünür. Gaybi olan o inanılmaz kaynak zahirde görülür. Arşın altında. Ki o ayet-i kerimede ne buyuruyordu? Vel evveli vel ahiri vel zahiri vel batın. Evet canlar, biraz karışık bir okuma oldu. İnşallah canlar istifade ederler diyorum ve hepinizi canı gönülden en en derinlerimden çok çok seviyorum. Selametle kalın inşallah.